İstanbul Kartal'da dün otuz sekiz yıllık bir binanın yıkımı vardı ama nasıl olduysa yandaki apartmanın duvarı da delindi. Üçüncü kattaki dairesinin halini gören ev sahibi şok geçirdi.
Evimin duvarını yıkmışlar ya. Ben böyle bir rezalet görmüyorum.
Evini sağlam bıraktı, yıkık buldu. Dairesinin duvarı delinen kadın şoke oldu.
Yıkımı da yapıyorsan başkalarına zarar vermeden yaparsın.
İstanbul Kartal'daki otuz sekiz yıllık sekiz katlı apartman kentsel dönüşüm kapsamında yıkılacaktı.
Binamız yan taraftaki binayı yıkarken dikkat etmedikleri için bütün molozlar camlara geldi.
Komşu bina sakinleri ilk günden beri tedirgindi.
Deprem olur gibi sallanıyor bina.
Dün öğle saatlerinde korkulan oldu. Üçüncü kattaki duvar delinip bu hale geldi. Daire sakini evine dönünce gözlerine inanamadı.
Biz ev yıkılacak diye işin doğrusu bütün günümüzü dışarıda geçirdik ama geldiğimizde evimizi yıkılmış bulduk.
Bakın şu anda yıkılan binanın yanındaki apartmanda bulunuyoruz. Hemen yanımdaki havalandırma boşluğunun camları da o yıkımın etkisiyle kırılmış vaziyette.
Binanın şantiye şefi olayın nedenini operatör hatası olarak açıkladı.
Binanın yarısında sıva var, diğer yarısında sıva yok. Sıva olmadığından dolayı e, o bölgeyi duvar örülürken e, sıva gaz betona kaynamış. E, yani operatörümüz de farkında olmadan onu çekip almış orada.
Yıkarken zarar verdiler. Şimdi de onu giderecekler.
Yıkılan duvar tamir edilse de bazı daire sakinleri hala endişeliydi.
Yaptılar ama biz bu korku içinde yaşayamayız.